Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, böyle güzel, esrarlı, sırlı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği dualardan ve Kur'an'daki dua ayetlerinden birkaç tane paylaşacağım bu başlık altında. Kısmeti açan dua kardeşlerim. Kısmet duası çok önemli bir duayı öğretmeye çalışacağım sizlere İnşallah. Kişilerin hayırlı bir evlilik yapmak istediklerinde, kısmetin açılmasında, hayırlı bir kısmet istendiğinde, kısmeti bağlı olanların okudukları dualar bunlar veya kısmetim bağlı diye düşünenlerin, yani hocam gidiyoruz, istiyoruz falan aracılar oluyor, tanışmalar oluyor ama bir yerde hep kalıyor, tıkanıyor iş, sonucu getiremiyoruz diyenler veya hiç böyle bir aday da bulamıyor yani bir problem var, bir sıkıntı var diyen kardeşlerim için çok güzel kardeşlerim manevi bir reçete, İnşallah manevi bir dilekçe sunmaya çalışacağım sizlere. Kimse tabii kısmetsiz olduğunu düşünmemeli. Allah'tan bu konuda yardımda bulunmalıyız değil mi kardeşlerim? Yardım istemeliyiz. Samimi ve içten yapılan dualarımızı inşallah Rabbim kabul edecektir. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricam lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Şimdi hayırlı bir kısmet için okunacak çok güzel bir dua var kardeşlerim. Bir ayeti celile esasen bu. Ama kısmet açıklığı için, kısmet açılması için tavsiye edilen dualardan kardeşlerim bir tanesi işte bu ayeti celile. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni lime enzelte ileyhi min hayrin fakir. Daha söylüyorum. Rabbi inni lime enzelte ileyhi min hayrin fakir. Meali de Rabbim bana indireceğin her hayırlı şeye muhtacım ya Rabbi. Bu Allah-u Teala'dan istenecek hayırlı kısmetler için kardeşlerim okunacak bir duadır. Gün içinde sayısız olarak elinizden geldiğince kardeşlerim okumanız sizler için çok önemlidir, tavsiye edilir. Bir de kardeşlerim evlenemeyen kimseler için Kur'an-ı Azimüşşan'da bir sure var. Taha suresi. Bu Taha suresinin 131 ve 132. ayetlerini böyle safran, misk ve gül suyu karışımında bir mürekkeple kardeşlerim bir kağıda yazmak ve Kısmetinin açılması istenen kişilerin bunu üzerinde taşıması çok önemlidir kardeşim. Duaları okumak da önemli. Bazı duaları mesela okuyup suya hu diye üfleyip içmek ayrıca güzellik. Bazı duaları da kardeşlerim kişinin üzerinde taşıması ona ayrıca kardeşlerim bir güzellik katıyor. Duanın kabulü için. Anlatabildim mi? Allah dostlarının, büyüklerin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda uygulamaları var. İnşallah bu noktada da Taha suresinin 131 ve 132. ayeti kerimelerini bir kağıda yazmak ve onu böyle cevşen haline getirip üzerinde taşımak çok önemlidir. Allah'ın izniyle. Aynı zamanda bu ayet böyle unutkanlık sorunu için de tavsiye ediliyor ama daha çok Taha suresi ayet 131 ve 132 kısmet açılması noktasında çok tavsiye ediliyor. Yine benim buradan evlenemeyen kardeşlerime mesela Furkan suresinin 74. ayetini okumalarını tavsiye ediyorum ben. Şiddetle tavsiye ediliyor bu çünkü. Allah'ın izniyle çok fayda gören var. Ben buradan şu an beni dinleyen, ya Hüseyin kardeşim benim de kısmetim bağlı herhalde. Ben evlenemiyorum. Evlenmek istiyorum. Böyle salih, saliha bir insanla yolumu birleştirmek istiyorum diyen kardeşlerim, bakın Allah'ın izniyle Furkan suresi 74 tavsiye ediyorum. Çok bereket görürsünüz. Çok fayda görürsünüz. Allah'ın izniyle. Ayet-i kerime şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Direkt dua ayeti ve direkt bu konuyla alakalı Rabbimizin kelamı. Onlar derler ki ey Rabbimiz bize lütfunla eşlerimizden, çocuklarımızdan göz aydınlığı ihsan et ya Rabbi. Allah bize göz aydınlığı olacak eş ve çocuklar nasip eyle ya Rabbi. Ya o kadar özel bir dua ki hocam, Rabbimizin izniyle inşallah bu duayı okumaya devam edenler çok güzellikler görürler. İnşallah, inşallah. Bu noktada tabi samimiyet çok önemli, biliyor musun? Ameller niyetlere göredir buyuruyor Peygamberimiz. Bunu böyle inanarak, iman ederek, anlatabildim mi?
Böyle itikat ile, düzgün bir itikatla okumak lazım. Bismillah. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Sadakallahu azim. İnşallah. Hayırlı eş isteyen bu duayı okumalı hocam. Özellikle hocamız derdi ki böyle evlenmek isteyenler sorduğunda, ben talebeydim o zaman ama hatırlıyorum yani bu Furkan suresinin 74. ayetini her sabah namazından sonra 70 defa oku derdi. Allah'ın izniyle ben bunu sabah namazından sonra 70 defa okumaya devam edip de evlenen, kısmeti açılan çok kardeşim gördüm, biliyor musun? Ya bir de kardeşlerim şu dua da çok önemli. Bunu da Arapçasını okuyayım ben. Not alabilirsiniz, dinleyebilirsiniz, indirebilirsiniz telefonunuza. Nasıl isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hakimul habir. Allahu la ilahe illa huves semi'ul basir. Allahu la ilahe illa huvel vahidul ahad. Allahu la ilahe illa huve'r rahmanur rahim. Allahu la ilahe illa huvel ferdus samed. Allahu la ilahe illa huve'z zahirul batin. Allahu la ilahe illa huvel vahidul ahadus samed. Allahu la ilahe illa huvel fettahul alim. Allahu la ilahe illa huvel qaribul musavvir. Allahu la ilahe illa huvel mennanul hannan. Allahu la ilahe illa huve'r rafi'ul alim. Allahu la ilahe illa huvel hakimul kerim. Allahu la ilahe illa huvel melikul kuddus. Allahu la ilahe illa huvel hakkul mubin. Allahu la ilahe illa huvel azizul alim. Allahu la ilahe illa huvel ahadus samed. Allahu la ilahe illa huvel ba'ithul varith. Allahu la ilahe illa huvel fad'uhu muhlisine lehu'd-din. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve ala Muhammedinil Fatih. Ebvabe kezalike zevvecnahum bihurinin. Amin. Amin.
Bu duayı da kardeşlerim okumaya devam edin. İnşallah kardeşlerim Allah'ım hayırlı kısmetler nasip etsin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Bu dualardan muazzam güzellikler görürsünüz. Ayrıca 41 tane Ayetül Kürsi okuyun. Bunu da günlük kardeşlerim, Allah nasip ederse her gün 41 tane Ayetül Kürsi okuyun. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la te'huzuhu sinetu ve la nevm. Bunu okuyun. Dua edersiniz bana. Allah'ım iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah size sadece bir koca, sadece bir hanım değil, cennet arkadaşı nasip etsin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.